Google kullanıyorsunuzdur.
Tabii ki.
Google'da en çok arattığınız şey nedir?
En çok arattığım şey ayet ya da hadis metinleri. Sohbete hazırlık yapıyorum, vaaza çıkacağım. Orada bir ayet ya da hadis metni hafızamda ama yarısı var. Zincirin yarısı kopmuş. Bir sene önce ezberlemişim, üç sene önce ezberlemişim. Unutmuşum yarısını. Şimdi benim bunu bulmam lazım. İki yöntem var önümde. Ya kitaplarımın tamamını karıştıracağım, bir saat, üç saat uğraşacağım. O hadisi ya da ayeti net bul- bulabilmek için. İkincisi en kolay yöntem, Google'a ayetin ya da hadisin sadece bir kısmını bile yazsam hemen tam metni ve kaynağını veriyor. Bu harika bir şey. Google'da benim en çok arattığım şey ayet ya da hadis metinleri.